için. Ee, biraz önce söylediğim gibi B M J Best, e, B M J Tıp Fakültesi eğitim araçları, bunların içerisinde neler var? B M J Learning, e, ve B M J OnExamination eğitimimiz, e, webinarımız olacak bunun içerisinde. Bu eğitimimizin içerisinde. Şurayı kapatmaya çalışıyorum. Heh. E, B M J Learning ve B M J On Examination'dan bahsedeceğim. Soru cevapla da kapatacağız. Birazcık da demoyu göstermeye çalışacağım. E, B M J Learning nedir? B M J Learning aslında tıp uzmanlarının bilgilerini test etmenin, burada özellikle bunu söylüyoruz. Sadece öğrenciler için değil, tıp uzmanları için e, B M J Learning'i her zaman kullanabilirsiniz. Evet, bu bir tıp fakültesi öğrenci aracıymış gibi ama her zaman hayatınızın her noktasında öğrenmek istediğiniz konularla ilgili bilgiyi B M J Learning'den alabilirsiniz. Çünkü tıptaki en son gelişmelerden haberdar olmanızı sağlıyor. Konuları bir kitap gibi değil de, e, bir eğitim aracıymış gibi sunuyor, sunuyor size. Bir online eğitim aracıymış gibi. Biliyorsunuz artık online eğitim araçları, e, hayatımızın vazgeçilmezlerinden bir tanesi oldu. E, eskiden bu eğitimlerin hepsini tıp fakültelerine giderdik, öğrencileri toplardık, araştırmacıları toplardık, kütüphanecilerimizi toplardık ve birebir yapardık, karşılıklı olarak yapardık. Ama şu anda ne yazık ki üniversitelere gidemiyoruz ve toplantı odalarında birleşemiyoruz. Ee, ve daha bunun ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Ve bu, bu sisteme de adapte olmamız hepimiz için çok önemli. Ee, o yüzden, e, bir e-eğitim aracı tıp fakültesi için olmazsa olmazlardan artık. Öğrenciler, e, çok uzun süreler tıp fakültesi içerisinde bulunamadıkları dönemde evlerinde de eğitimle devam edebilirler veya araştırmacılar veya tıp uzmanları. B M J Learning dünya çapında yedi yüz elli binden fazla kullanıcısına yetmişten fazla uzmanlık alanında yüzlerce interaktif öğrenme modülünü keşfetmelerini olanak tanıyan çeşitli klinik ve klinik olmayan konuları içermektedir. E, peki ne sunuyor bize? Uzmanlar tarafından mevcut en son kanıtları kullanarak hazırlanan yüzlerce bağımsız ve hakemli modül sunuyor. E, hakemli olarak aslında araştırılarak yapılıyor burada, e, B M J Learning'in içeriği, e, tamamen. Uygulamada bilgimizi test etme fırsatı veren klinik senaryolarla birlikte veriliyor. Ee, uygun modül seçimine yardımcı olmak için içgörülü kullanıcı incelemeleri. Bu ne demek? Profilinize göre sunulan eğitim içerikleri. Sisteme girdiniz, kaydoldunuz, login oldunuz. Artık sistem içerisindesiniz ve sistem zaten sizden en başından itibaren hangi konuya uygunsunuz, hangi konuyla ilgili kendinizi geliştirmek istiyorsunuz diye soruyor ve ona göre eğitim içeriğinizin tamamını, e, size sunuyor. Siz eğitimin içeriğini tamamen görüyorsunuz ama sizin için uygun içerikleri ön planda görmeye başlıyorsunuz. Birazcık daha böyle, e, bir, e, daha gerçekçi bir yaklaşımla sunuyor. Yani siz sizin için, e, önemsiz olanları birazcık da arka planda görürken önemli olanları daha ön planda görüyorsunuz.
Yoğun programınız arasında ilgili bölümlerin en uygun zamanınızda tamamlanması için modülleri duraklatabilir, yeniden başlatabilir veya e, başlattığınız modülü bitiremediğiniz, sınavından geçemediğiniz modülü daha sonrasında da alma imkanına sahipsiniz. E, iki bin üç yılında kuruldu aslında B M J Learning. Dünya çapında da akredite edilmiş bir sistem. E, seksenden fazla kuruluşta akredite edilmiştir. Eğer B M J Learning kendi kurumunuzda akredite etmek ve bu akreditasyon içerisinde yer almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, her zaman bu konuda açığız. E, dünya üzerindeki gördüğünüz seksenden fazla, e, tıp fakültesinde akredite bir şekilde çalışıyor. Yani aslında buradaki hocalar B M J, e, Learning'in içeriğine güveniyorlar ve öğrencilerini online eğitimde bu konuları çalışmalarını öğretiyorlar. Akreditasyon da aslında size bunu getiriyor ve sınavlardan geçmediği için, e, sınavdaki soruları, e, tamamlamadan modülü geçemediği için öğrenci de, e, sizin aslında öğrencinin öğrenip öğrenmediği konusunda da bir, e, kendinizden emin olmuş oluyorsunuz araştırmacı veya eğitimci olarak. Edinilen bilgi ve etkileşimli vaka geçmişini aslında şöyle bir, e, yapılan çalışmayla araştırmışlar. E, burada, e, işte bu gördüğünüz sepsis, falls, e, işte, e, ülser gibi konularda, e, bazı öğrencilere, e, B M J Learning sunulmuş, bazılarına sunulmamış. Burada etkileşimli vaka geçmişinde, e, improvement yeşille gösteriliyor gördüğünüz gibi. Öğrenciler burada aslında bu konuyu öğrenmeye çalışan kişiler, e, yüzde ellinin üzerinde daha fazla bilgi edinimini sağlamış o, sağ, sağlayabilmişler. E, bu kontrollü bir çalışma. E, bu kontrollü çalışmada aslında B M J Learning'in ne kadar faydalı öğrenci eğitiminde, e, tıp fakültesi eğitiminde ne kadar faydalı olduğunu da gösteriyor. Multimedya içerikle desteklenmiş durumda B M J Learning. İçinde videolar, e, aynı zamanda görseller, e, aynı zamanda audio içerikle de desteklenmiş durumda. Bu içerikler nereden geliyor? Tamamen uzmanlar tarafından hazırlanmış özel içerikler. Sadece B M J Learning içeriğinde bulabileceğiniz, e, özellikteki, e, bilgiler aslında. Burada da, e, bir içerikle ilgili kullanmış olan, e, kişilerin bu içeriği hakkındaki yorumlarını görebiliyorsunuz. E, bu yorumları demo sırasında da göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. E, mutlaka her içerik bittiğinde o, e, içeriği tamamladığınızda, sınavından geçtiğinizde size bu içerik hakkında bazı yorumlarda bulunmanız isteniyor ve genellikle de çok güzel yorumlarda bulunuluyor. Ama, e, eğer o içerikle ilgili, e, bize farklı bir geri bildirim geldiyse, negatif bir geri bildirim geldiyse mutlaka o içerik düzeltilmesi için de çaba sarf ediliyor.
Biraz önce söylediğim gibi B M J Learning'e nasıl erişeceğinizi lütfen kütüphanecinize danışın. E, çok basit aslında. E, ya deneme erişiminizle ya da artık üniversitenize sağlayarak e, kütüphanecinizle iletişime geçerek bize bilgi gelmesini sağlayabilirsiniz. Birçok kurumun deneme erişimi bitti. üç aylık deneme erişimi açmıştık pandeminin e, başında itibaren bu zamana kadar. E, çok az bir kurumun deneme erişimi kaldı şu anda. Eğer bundan sonra kullanmak isterseniz mutlaka kütüphanecinizle iletişime geçin. Onlar da bizimle iletişime geçeceklerdir. B M J Learning'i e, ana sayfasını açtığınızda size hemen login olmanızı istiyor sistem. Neden? Çünkü B M J Learning aslında login olmadan ilerleyebileceğiniz bir sistem değil. Çünkü e, size uygun eğitimleri sunabilmesi için sizden bazı bilgilerin alınması gerekiyor. Burada da e, sisteme login olmanız lazım. Eğer deneme erişiminiz veya üniversiteniz size sunduysa login olmanız çok kolay. Uzaktan erişimde veya işte üniversitenizin internet ağına bağlıyken hemen sisteme giriyorsunuz. Eğer daha önce herhangi bir B M J ürününe login olduysanız o bilgilerle e, solda gördüğünüz sign in kısmından e, username ve password'ünüzü girerek sisteme giriş yapabilirsiniz. Ama yoksa register olmanız gerekiyor. Burada da hep söylüyorum, geçerli bir e-posta adresi girmeniz yeterli. Üniversitenizin size sağladığı bir üniversite e-mail adresi olmasına gerek yok. Sadece üniversitenizin ağına bağlı olmanız lazım. E, sisteme girdiğinizde hemen komutları izleyerek çok basit bir şekilde kendi şifrenizi oluşturup register oluyorsunuz. Register olduğunuzda da en son biraz önce söylediğim gibi sizin professional'ınıza bağlı olarak, sizin e, uzmanlık alanınıza bağlı olarak hangi uzmanlıklarda bilgi görmek istediğinizi sistem sun-, size soruyor. E, aslında burada diğer bilgileri gizlemek değil amaç, diğer bilgileri birazcık daha arka plana atmak. Bunları girdiğinizde artık başarıyla kaydoldunuz ve B M J Learning'e devam etmek için Go to B M J Learning tuşuna ba-, basarak ilerleyebilirsiniz. E, ama bir dahaki girişinizde sistem sizi, e, tabii ilk önce bir, e, kendi mail adresinize girip oradan konfirmasyonu sağlamanız lazım. B M J Learning sizin doğru mail adresi verip vermediğinizi kontrol etmek istiyor. Artık birçok sistem bu şekilde çalışıyor bildiğiniz gibi. Hemen gelip tekrar login oluyorsunuz. Artık bütün B M J ürünlerine aynı şifre ve aynı bilgilerinizle girebilirsiniz. B M J OnExamination hariç. O tamamen farklı. Onu göstereceğim. E, sistem aslında, e, kullanımı, e, çok basit. E, biraz önce, e, B M J, e, Best Practice aracımızın eğitiminde gösterdiğim gibi, e, basit bir, e, Google temelli arama motoruyla çalışıyor. Buraya istediğiniz soruyu yazıp istediğiniz aslında eğitimi bulma imkanına da sahipsiniz. Fakat, e, hemen sağ kısımda View All seçeneğini tıklarsanız eğer, e, Browse by Specialty, yani sizin uzmanlık alanınıza, o anda görmek istediğiniz veya filtre etmek istediğiniz uzmanlık alanına göre de araştırmanızı buradan, e, yapabilirsiniz.
E, eğitiminizi buradan seçebilirsiniz. E, aşağıda Important Updates kısmında görebiliyorsunuz. E, burada hemen bir araştırma, e, arama sorusu yap, yazdınız. İşte e, bu arama sorusunda da size sunulan eğitim materyalleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi soldan tekrar filtre edebilirsiniz veya update e, veya işte ne zaman update edilmişe göre veya sizin için e, hangisinin daha relevant olduğunu e, seçerek de ilerleyebilirsiniz. E, sağ üst kısımda gördüğünüz gibi. Seçtiğiniz eğitim modülünün ana ekranı burası. Eğitim modülüne girdiğinizde sol kısımda Reviews'u görüyorsunuz. Bu eğitimle ilgili e, size daha önceden girmiş olan ve eğitime katılmış olan katılımcıların e, girmiş olduğu bilgileri orada görüyorsunuz. Bu eğitim benim için faydalı mı değil mi diye de sağ kısımda, e, ana kısımda görüyorsunuz. Aslında bu, bu eğitimin abstract'ı. Yani ben bu eğitimi kullanmak, bu eğitimden ne kadar faydalanabilirim buradan görebilirsiniz. Start module veya Add to My Portfolio dediğinizde bu eğitimi ben Start modülü burada tıklanmış olarak ilerliyorum. E, bu modülü tamamen kendi portföyümün içerisine ekliyorum. Yani daha sonra eklemek, daha sonra bakmak istersem eğer Add to e, Portfolio'yu tıklayarak ilerleyebilirim. Eğitime başladım. Eğitim içeriğin bu şekilde gördüğünüz gibi. Bilgiler burada. Ve en sonunda da Final Assessment kısmı var. Gördüğünüz gibi toplam genelde beş sorudan oluşuyor ve yüzde yetmiş başarı e, aranıyor. E, eğer siz girdiniz, soruyu yanlış cevapladınız, size sorunun doğru cevabını da burada gösteriyor sistem. Her seferinde sorularınız değişiyor. E, burada yüzde seksenle geçmiş e, bu eğitimi yapan kişi ama ortalama yüzde yetmiş, bazı eğitimlerde yüzde altmış, bazı e, çoğunlukta da yüzde yetmiş e, şeyi bekleniyor. E, sizin başarılı olmanız bekleniyor. Bunu isterseniz paylaşabilirsiniz. İşte biraz önce söylediğim gibi herkesin yazdığı yorumlarda burada sisteme mutlaka kaydoluyor ve eğitim, bir eğitime girdiniz ve bu eğitimle ilgili e, bir yorumunuz varsa da sisteme bu şekilde buradan submit edebilirsiniz. Veya ben bu eğitimle ilgili herhangi bir yorum yapmak istemiyorsanız skip edip geçebilirsiniz. E, sertifikalarınızı istediğiniz zaman alabilirsiniz. E, sertifikayı eğitimi bitirdim, e, bitirir bitirmez sertifikamı almak istiyorum e, diye ilerlemez sistem aslında. Herhangi bir eğitime girdiniz, eğitimi tamamladınız. İsterseniz o anda sertifikanızı alabilirsiniz. İsterseniz daha sonrasında, biraz sonra göstereceğim demoda portfolyo kısmınızın içerisine girip o eğitimle ilgili sertifikanızın çıktısını alabilirsiniz. Bu e, sertifikanızın bir kopyası. Gördüğünüz gibi bunu paylaşabilirsiniz. E, e-mail olarak da paylaşabilirsiniz. Print de alabilirsiniz. Burada da siz bu eğitimi tamamladığınız zaman artık daha fazlasını öğrenmek isterseniz bunu nereden alabileceğinizi gösteriyor size sistem. İşte The B M J dergisinin içerisinde veya B M J'in toplam yetmiş dergisinin içerisinde veya başka herhangi bir konu materyalinin içerisinde size sunduğu diğer materyalleri de buradan tıklayarak ilerleyip inceleme şansınız var.
E, bu portfolyo kısmı e, söylediğim gibi şu sol kısımda geçti, başlatıldı veya başarısız oldu veya eklendi kısımlarını görebilirsiniz. Bunlar da her zaman bu modülleri inceleme ve değerlendirme, daha sonra kullanma şansınız olduğunu da gösteriyor. Yani e, buradan girdiniz, sistem içerisindeki e, tüm e, modülleri inceleyebilirsiniz. Ne kadar puan aldınız, hangi modülleri geçtiğinizi buradan görebiliyorsunuz. Burada da e, kendi account'unuzu oluşturup account'unuz içerisinde size update maillerinin gelmesini de sağlayabilirsiniz. İşte ben hangi eğitimlerle ilgili bilgileri görmek istiyorum. Bu işte bizim e, İngiltere'deki eğitimci arkadaşımızın yaptığı bir, e, kendisine kurduğu bir update. Weekly olarak almak istemiş ve aldığı eğitimle ilgili e, bundan sonra kendisine gelecek olan update ile ilgili mail adresine gelecek olan bilgiler de burada bir örnek olarak gözüküyor. Ee, şu an saatimiz kırk sekiz geçiyor. On Examination'a geçebiliriz. En son demoyu göstermek istiyorum. Dediğim gibi lütfen chat box'a sorularınız varsa yazın. Ee, daha sonrasında hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ee, B M J On Examination e, bir sınav yeterliliği aracı aslında. İsterseniz e, bilginizi sınamak için kullanabilirsiniz. İsterseniz sömestrler dahilindeki aldığınız derslerle ilgili kendi sorularınızı buradan kendinize bir soru materyali hazırlayarak ilerleyebilirsiniz. İsterseniz de ben tamamen hepsine çalışmak istiyorum. Artık TUS zamanım geldi. TUS'a hazırlanacağım. Bütün modülleri buradan inceleyerek e, sistem içerisindeki binlerce soru hakkında bilgi alabilirsiniz. Peki ne işe yarıyor? Tıbbi bilgiyi test etmek ve sınav yeterliliğini arttırmak amacıyla yirmi üç yıldır uzman bir ekip tarafından tıbbi revizyon desteği sağlıyor. Dünya genelindeki sağlık profesyonellerinin tıbbi kariyerlerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Öğrencilerin de sınavlara tam olarak hazırlanmalarını sağlayan bir araç. üç yüz binden fazla aday benzersiz çevrim içi revizyon platformumuz ve e, popüler uygulaması aracılığıyla her saat ortalama sekiz bin B M J On Examination sorusuna cevap veriyor. Çeşitli tıbbi muayenelere de e, hazırlanmanızı da bu şekilde sağlamış oluyor sistem. E, sistem her zaman en kaliteli se-, soruları seçiyor. E, sistem içerisinde her zaman sorular, e, gözden geçiriliyor ve, e, doğru sorular sistemin içerisinde sunuluyor ve sürekli olarak update ediliyor. E, içerik sizden gelen geri bildirimlerle de sürekli olarak güncelleniyor. O yüzden, e, lütfen geri bildirim yapmaktan çekinmeyin B M J On Examination'da, B M J Learning ve B M J Best Practice kullanırken. E, şu anda, e, birçok üniversitede On Examination'ın deneme erişimi devam ediyor. Ee, burada işte gördüğünüz gibi International Medical Student Years, e, one to three, yani birden üçüncü sınıfa kadar, aynı zamanda da Medical Students dört beş olarak görebilirsiniz.
dört beş olarak görebilirsiniz. E, bu üç aylık deneme erişiminizde e, sisteme girdikten sonra üç ay boyunca kullanma şansınız var. birinci, üçüncü sınıf ve dördüncü, beşinci sınıf. Linki tıkladığınızda size uygun olan e, link üzerinden ilerleyebilirsiniz. Şimdi bir örnek göstereceğim. Tekrar sosyal medya hesaplarımızı göstermek isterim. Online bilginin lütfen takip edin. Buradan tüm güncel bilgileri alabilirsiniz bizimle ilgili. E, nasıl giriş yapacağız? Hemen onunla ilgili şeyi paylaşayım sizinle. B M J OnExamination biraz farklı çünkü On Examination'ın bağlanması. Buradan açayım. Hemen paylaşacağım. Şu gördüğünüz bizim üniversitelerimiz için hazırladığımız bilgilendirme, bilgilendirici materyalimiz. Burada gördüğünüz gibi biraz büyüteyim ekranı şöyle. E, B M J OnExamination için e, birçok üniversiteye üç aylık e, deneme erişimi açtık. üç aylık kısmı seçmeniz gerekiyor. Burada da işte sisteme girdikten sonra bu linkleri tıklayıp hangi link, hangi kısımla ilgileniyorsanız veya ikisini birlikte de kullanma şansınız var. Erişim kodu veriliyor. Bu genelde üniversitenizin işte erişim kodu olabiliyor. Örneğin Gazi Trail, işte Top Trail gibi e, bu erişim kodlarını sisteme girmeniz lazım. E, nasıl olduğunda şimdi şöyle göstereceğim. B M J Learning'in tek bir linki var. Hemen linke tıklayıp e, uzaktan erişimi seçerek uzaktan erişimde sisteme bağlanabilirsiniz. Çok basit. B M J OnExamination için User Guide'ı göstereyim şimdi size. User Guide de şu şekilde. E, Step birde açtığınız link size e, bu linklerden bir tanesini seçiyorsunuz. Hemen aşağıda sistem sizi zaten internet e, browser'ınızla bağlıyor ve üç aylık erişimi seçmeniz lazım. üç aylık erişim otuz beş pound olduğunu e, görünce e, lütfen hemen geri dönmeyin. E, size bu verdiğimiz aslında e, kod sizin bunu ücretsiz kullanmanızı sağlıyor. E, bunu eklediniz, Buy Now dediniz. Sistem hemen sizi bu sepetinizde gösteriyor. Sepetinizde gördüğünüz kısımda üç aylık erişim olduğunu görüyorsunuz ve bilgilerinizi sisteme giriyorsunuz. Aynı zamanda hemen discount kodu giriyorsunuz. İşte bu nerenin discount koduysa e, şu an devam eden mesela Top e, Üniversitesi'nin e, şey var, deneme erişi var. Top Trail şeklinde yazarsanız burada discount code apply dediğinizde size hemen sıfır olarak gösterecek. Bilgilerinizi doldurduğunuzda continue to payment dediğinizde artık hiçbir şey ödemeden ilerliyorsunuz ve pay now dediğinizde artık üç aylık deneme erişiminiz başlıyor B M J OnExamination için. Tüm soruları bu şekilde B M J OnExamination üzerinden görüyorsunuz. Hemen B M J On Examination'dan başlayalım isterseniz. Şöyle paylaşayım.
Gördüğünüz gibi bu B M J On Examination'ın ana sayfası. Burada e, burada eğer kaydolduysanız birinci, üçüncü sınıf ve dördüncü, beşinci sınıf şeklinde e, bütün kısımları görebilirsiniz. Hemen Choose Questions kısmına geldiğimde birden üçüncü sınıfa kadar bin on beş soru varmış sistem içerisinde. dördüncü, beşinci sınıftan da toplam üç bin yetmiş dört soru varmış. E, toplamda dört binin üzerinde sorumuz var yani sistemde şu anda kayıtlı olan bu kısımla ilgili. E, çok daha fazla soru var aslında. on binin üzerinde soru var sistemde ama şu anda deneme erişiminize açılan toplamda dört bin üzerinde soru var. Hemen isterseniz başlayabilirsiniz veya isterseniz bir e, curriculum seçip e, bunun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Biliyorsunuz her sömestr her ülkede farklı ilerleyebiliyor. O yüzden burada seçmenizi istediğimiz uzmanlık kısmı. E, işte ben biyokimya yerim her zaman bunu seçiyorum o yüzden. E, biyokimyayı seçtiğim zaman bana o konuyla ilgili buradaki sistem kaç tane soru olduğunu gösteriyor. Veya bunu kapattım. Anatomiyi seçtiğini görüyorum. Tamamını seçmek istersem hemen üç bin yetmiş dört soru üzerinden bu bölgeye de başlayabiliyorum. Core sorular var bir de. Bunlar en önemli sorular. dört yüz altmış altı core soru var. Bunlar her üniversitenin aslında belki de hocalarının sorduğu sorular olabiliyor. Çok sevilen, her zaman tercih edilen sorular. Sol kısımda da gördüğünüz gibi bir filtre kısmı var. Bu filtre kısmından isterseniz arayarak da sorularınızı bulabilirsiniz. Ben bu şekilde hemen başlamak istiyorum mesela. Start Questions dediğimde bana hemen sorularımı başlatıyor. Bu sorular üzerinden e, cevaplayarak ilerliyorum. İstersen bu soruyu cevaplamadan da geçebilirim. Doğru cevap yaptıysam bana doğruyu gösteriyor. Alt kısımda bununla ilgili explanation'ı çıkartıyor. Yani doğru cevapladım mı, yanlış mı cevapladım, bunun hepsini buradan görebiliyorum. Mock test ve group learning hala Türkiye'de sunulmadı. E, ama burada var. E, çok kısa bir zaman içerisinde açılacağını umut ediyoruz. E, mock test biliyorsunuz bir sınava gireceksiniz. Ben biyokimya ile ilgili bir sınava gireceğim ve onunla ilgili son final e, döneminde kendi hazır ne kadar hazır olduğumu görmek istiyorum. Bu aslında bana finalle ilgili bir hazır sistem soru e, soru bankası veriyor. E, ve oradan o sorular üzerinden ilerleyebiliyorum. Group Learning'de uzaktan eğitimle e, uzaktaki arkadaşlarımla e, çalışma yapmak istiyorum. Group Learning'i açıp buradan çalışma yapabiliyor olacağım ama bunlar dediğim gibi halen açılmadı. E, Revision Advice kısmında bana e, neler yapmışım şimdiye kadar bilgilerimi veriyor. Bu bilgilerle ilgili e, ne, neler yapmam gerektiğini, benimle ilgili bilgileri burada gösteriyor.
Daha önceden ben bir soruyu işaretledim. Bunu daha sonra öğrenmek istiyorum kısmında buradan görüyorum. Tag kısmından görüyorum. Skorlar kısmında da ne kadar soru cevapladım ve ne kadar puan aldığımı buradan görebiliyorum. E, B M J OnExamination bu şekilde. İsterseniz hızlıca bir de B M J Learning'e bakalım. Daha sonrasında da sorunuz olursa sorularınızı cevaplayayım. B M J Learning içerisinde de bir COVID on dokuz sayfası açıldı. Tıkladığınızda COVID on dokuz ile ilgili, e, neler yapmam gerekiyor? Ben aslında dediğim gibi bu sadece bir öğrenci aracı değil, e, ömrümüz boyunca kullanabileceğimiz bir araç. Yani bize her zaman geliş, kendimizi geliştirmemizi sağlıyor. E, bu konuyla ilgili bilgiyi de buradan alabiliyorum. COVID on dokuz treatment'ı nasıl, işte return to practice kısmı ile ilgili bilgileri buradan görebiliyorum. Ana sayfaya geldiğimde e, eğitimin en başında söylediğim gibi bir, e, Google Search benzeri bir search kısmı var. Buradan istediğim şeyi yazabiliyorum. E, istediğim soruyla ilerleyebiliyorum. Mesela C O P D diyeyim. Bana C O P D ile ilgili uygun eğitimleri çıkarsın. Gördüğünüz gibi bu eğitimleri buradan bana gösteriyor. İşte bir tanesini seçiyorum. Bu oyun, bu eğitim, e, kaç kişi tarafından review almış? Eğitimin yıldızı ne? üç nokta sekiz puan almış. Toplam bir saatte tamamlanmış eğitim ve yirmi dokuz Mayıs iki bin on sekizde, e, en son güncellenmiş eğitim. E, o yüzden bu, bu şekilde bunların hepsini görebiliyorum. Start Learning dediğimde eğitimin içeriğine hemen başlayabiliyorum. Save and Continue. Burada bana bazı bilgiler de veriyor. Save and Continue deyip ilerleyebiliyorum. Bunu istersen print alabiliyorum. Ee, ve eğitimin işte sınav kısmına geldim. Bana toplam beş tane soru soruyor. Şöyle ben bunları işaretleyeyim sadece görebilmemiz için. Submit diyorum. Bu eğitimden ne kadar puan aldığımı, hangi soruları doğru cevapladığımı, yanlış cevabım nerede, doğru cevapta ne kadar hangisi olması gerekiyor göreceğim. Save and Continue'da ilerliyorum. <clears throat> Kaç puan aldığımı görüyorum burada. Bununla ilgili bilgileri nereden alabileceğimi gösteriyor bana sistem. Ama istersen burada uzmanlık alanına göre de eğitim materyali seçebiliyorum. İşte psikiyatri ile ilgili eğitim materyali almak istiyorum. Psikiyatri kısmını tıkladığımda bana sadece psikiyatri ile ilgili eğitim materyallerini gösteriyor. Burada seksen yedi tane psikiyatri ile ilgili eğitim varmış. Bu psikiyatri eğitimlerini görebiliyorum. Bir tanesine tıkladığım zaman ilerleyebiliyorum veya yan taraftan sol taraftan filtre edebiliyorum. Aslında kullanımı söylediğim gibi gerçekten çok kolay.
Bu şekilde ilerleyebiliyorum. My Portfolio kısmı çok önemli. Daha önceden girdim ve <clears throat> tamamladığım eğitimleri, yarım bıraktığım eğitimleri burada görüyorum. Ben geçemediğim için şimdiye kadar hiçbir eğitimden, bunlar da benim tamamlayamadığım eğitimler. Tıkladığım zaman eğitim içeriğini görüyorum. <clears throat> Buradan eğer eğitimi tamamlamış olsaydım eğitimi tekrar, eğitimle ilgili sertifikamı alabiliyordum. Ama burada eğitimi tekrar yapmak istiyorum. Tıkladığım zaman beni direkt eğitimin o ilgili kısmına gönderiyor ve bu eğitimle ilgili eğitimi tamamlamak için yapmam gereken şeyleri bana söylüyor. Dil de bu şekilde gördüğünüz gibi işte İspanyolca, Portekizce, e, farklı dillerde sunuluyor sistem şu anda dediğim gibi ama ne yazık ki Türkçe yok. Çok teşekkür ederim katılımınız için. E, paylaşımı şu anda durduruyorum. Eğer sorunuz olursa lütfen bana chat box'tan veya direkt soru şeklinde yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.